Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi, hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu DM'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evinize bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem hazırlıyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve sorunun, problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum.